Selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. Kardeşlik Vakti olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz suya hasret Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşlerin bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Siz bu dünyada onlara temiz suyu getirdiniz. Allah'ım da sizi hem bu dünyada hem ahirette susuzluğunuzu gidersin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber Kevser havuzunda kan akan su içmeyi nasip etsin inşallah. Bu kuyuyu açmamızda destekler olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Bhawlaganj bölgesi Shamin köyündeyiz. Mahmut Efendi Hazretleri Kuddisi Suruhi Su Kuyusu Hayratı 21'i açıyoruz. Demet Bakırhan, Muzaffer Hankulu, Kadir Dündar, Seher Dündar, Mehmet Ali Şirin, Kerime Şirin, Mehmet Kumru, İsmail Baki Türk, Fatih Şahin, Salih Bulut, Hatice Kaça 2 hisse, merhum Kadim Akgül, Ayşe Memiş, Türkan Acar, Şerife Akyüz, Hatice Kozlu, merhum Ali Albaş, Abdülmecit Çivici, Mustafa Satık, Zülfü Aksoy 2 hisse, Gökhan Uğur, Ali Durak, Muhabbet Medresesi, Musab Çakıroğlu, merhum Ali Rıza Eğretli, Hediye Hanım, merhum Fuat Kökoğlu, Hanım Kökoğlu, Muharrem Şen, Saliha Şen, Saadettin Nazlı, İbrahim Kızılboğa, Cevat Özçiftçi, Rabia Çağdaş, Esma Koç, Gökhan Kartal 5 hisse, Nurettin Dilekçi, Mustafa Akyıldız, Hanife Uyar, Dursun Karabul, Hanife Karabul, Furkan Karabul, Hümeyra Karabul, Ertuğrul Bilgi, Ahmet Cellat, Mehmet Çağrı Ulu Utsoy, Kenan Halat, Haşim Arı, Sevim Arı, Elif Tarakçıoğlu, Ayşe Yücel, Osman Kürşat Onat, Kamil Altundağ, Mustafa İnan, Tuğçe Aykut Alp, Reyhan Küçük, Abdurrahman Kapısız, İsmail Güzel, Sunay Kambey, Fuat Karagöz, Ahmet Böcek, Ahmet Önoğul, Fuat Öztürk, Feynur Akgün, Dilek Erdoğan, Abdurrahman Alkan, Pınar Kur Alkan, Mehmet Rabbani Balcı, Sercan Korkmaz, Emine Şensoy, Halime Aydın, Recep Göç, Enbiya Köşker, Kemal Okcan, Bu kuyuyla beraber sadakayı cariyeniz dolup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Türkiye! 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 Türkiye!